Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'unun rivayetlerini okuyorduk. Amr radıyallahu anhu anlatıyor bize. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhu diyor şöyle dedi. Et'amena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve luhumul hayli ve nehâne an luhumil humuri. Peygamber aleyhisselam at etlerini yememize izin verdi ancak eşek etlerini yememizi yasakladı. Bu eşek eti dediğimizde ehli eşek eti, evcil olan eşek etleri, çünkü yaban eşeği helaldir. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma'nın rivayeti. Efendim şöyle dedi. Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil muhabarati. Kâle Süfyan ve kullu şeyin semi'tu min Amr ibn Dinar kâle lana fihi semi'tu Cabiran illa hâzeynil hadiseyn yani luhumel hayli vel muhabara fela adri beynehu ve beyne Cabirin fihima ahadun em la ve emma hadithul ashumi fe inni ana kultu leh semi'te Cabiran kâle ma haddestukum. Cabir bin Abdullah şöyle dedi. Peygamber Aleyhisselam muhabere, yani çıkacak üründen alınacak pay karşılığı boş arazi kiraya vermeyi yasakladı. Süfyan der ki Amr bin Dinar'dan işittiğim her sözde o bize Cabir'den işittim dedi. Ancak bu iki hadiste, yani at etleri ve muhabere hadislerinde böyle demedi. Öyle olunca ben bu iki hadiste Amr bin Dinar'la Cabir arasında başka birinin bulunup bulunmadığını bilmiyorum. Fakat oklarla ilgili hadise gelince ben Amr'a bu hadisi, Esum'dan kasıt paylar, yani ganimetten alınan paylar konusunda ile ilgili hadise gelince ben Amr'a bu hadisi Cabir'den sizin aktardığınız şekliyle işittin mi diye sordum demiştir. Hadiste geçen esum ganimetlerden elde eden paylar. Esum ok anlamına geldiği gibi aynı zamanda pay anlamına da geliyor. Buradaki sehm pay anlamında. Amr bin Dinar anlattı. Süleyman bin Yasar'dan enne Tarikan kâne emiran alel medineti fekada bil umra lil varisi an kavli Cabir ibn Abdillah an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Tarık Medine'de valiydi ve ömür boyunca oturmak üzere verilen evin veresiye intikaline hükmetti. Bu hükmü verirken Cabir bin Abdullah'ın peygamberden aktardığı hadise dayandı.
Yine Cabir'den gelen rivayette şöyle dedi. Kunna na'zilu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyne azhurina vel Kur'anu yenzilu. Peygamber aleyhisselam da aramızdayken bizler azil, yani doğum kontrolü amacıyla dışına meniyi rahmin dışına akıtma yapıyorduk. Bir yandan da Kur'an-ı Kerim inmeye devam ediyordu. Yani bu neyi gösteriyor? Yani Peygamber bize yasaklamadı. Kur'an'da da böyle bir yasak gelmedi. Allah Celle Celaluhu isteseydi böyle bir yasak getirirdi. Yasak yok demek. Cabir bin Abdullah diyor radıyallahu anhu, Beni Selime'nin kardeşi diyor, kardeşim Beni Selime şöyle dedi. Enne raculen caa ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekale ya Resulallah inne li cariyeten ve ana a'zilu anha. Fekale nebi sallallahu aleyhi ve sellem ama inne zâlike la yeruddu şey'en qadahu Allahu azze ve celle. Kâle fezehebe r-raculu felem yelbeth illa yesiran ثم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أشعرت أن تلك الجارية حملت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا عبد الله ورسوله. Bir adam Efendimiz Aleyhisselam'a gelerek ey Allah'ın elçisi, benim bir cariyem var ve ben ona azil, yani doğum kontrolü uyguluyorum dedi. Bunu işiten Efendimiz Aleyhisselam dikkat et, bu davranışın Yüce Allah'ın takdir ettiği hiçbir şeyi engellemez buyurdu. Ravi diyor ki adam gitti, çok geçmeden geri geldi ve çok geçmeden değil, birkaç ay sonra belki Peygamber Aleyhisselam'a ey Allah'ın elçisi, biliyor musun bahsettiğim cariye hamile kaldı dedi. Buna karşılık Peygamber Aleyhisselam da ben Allah'ın kulu ve elçisiyim buyurdu. Cabir bin Abdullah şöyle dedi. Lemme nezelet kul huvel kadiru ala yeb'ase aleykum azaben min fevkikum kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem e'udhu bi vechike ev min tahti erculikum fekâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem e'udhu bi vechike ev yelbisekum şi'an ve yuzîqa ba'dakum ba'se ba'd. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hâtâni ahven ev hâtâni eyseru. Ayet-i kerimede de ki Allah'ın size üstünüzden gökten bir azap göndermeye gücü yeter ayeti inince Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Rabbim senin zatına sığınırım buyurdu. Ev min tahti erculikum veya ayaklarınızın altından yerden bir azap göndermeye gücü yeter. Bu ayet-i kerime inince Efendimiz Aleyhisselam veya ayaklarınızın altından yerden bir azap göndermeye gücü yeter ayeti inince Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Rabbim senin zatına sığınırım buyurdu. Ya da birbirinize düşürüp kiminizi kiminizin hıncını tattırmaya gücü yeter. En'am suresi 65. ayet kerimesi inince de bu ikisi daha hafif veya daha kolaydır buyurdu. Çünkü Allah'tan gelen azabı savacak kimse yoktur. Ama insanların birbirleriyle savaşırken ya da çarpışırken birbirlerini alt etme durumları olabilir. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma da şöyle dedi. Kunna netezevvedu luhumel hedi ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ilel medineti. Bizler Resulullah Aleyhisselam'ın zamanında Medine giderken kurban etlerini azık olarak yanımıza alırdık. Çünkü hedi kurbanları nedir? Haçta kesilen kurbanlar. O kesilen kurbanı kişi ne yapabilir? Kendi yanında hem yiyebilir hem de taşıyabilir. Diyor ki yani biz bunları böyle yapardık. Muhammed bin Münkedir'den Cabir bin Abdullah radıyallahu anhu şöyle dedi. Yekulu kutila abi yevme Uhudin feci'e bihi ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fevudi'a beyne yedeyhi ve kad muthile bihi. فأردت أن أكشف عنه فنهاني قومي وأريد أن أكشف عنه وينهاني قومي فأمر به النبي صلى الله عليه وسلم فرفع فسمع صوت باكية فقال من هذه؟ قالوا ابنة عمرو أو أخت عمرو. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فلا تبكوا فلما تبكي؟ فما زالت الملائكة عليهم السلام تظله بأجنحتها حتى رفع. Uhud savaşında babam şehit edildi. Cenazesi getirilip Resulullah Aleyhisselam önüne konuldu. Vücudu kesilerek tanınmaz hale getirilmişti. Müsle dediğimiz şey, yüzünü açıp bakmak istedim. Akrabalarım beni engellediler. Ben hep açıp bakmak istiyordum. Ancak yakınlarım beni engelliyorlardı. Sonunda Peygamber Aleyhisselam emretti. Cenaze kaldırıldı. Bu arada ağlayan bir kadın sesi işitildi. Bunu işiten Peygamber Aleyhisselam bu ağlayan kadın kimdir diye sordu. Oradakiler Amr'ın kızı ya da kız kardeşidir dediler. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselam ağlamayın ya da niye ağlıyorsunuz? Cenaze kaldırılıncaya kadar sürekli melekler onu gölgeliyorlardı demiştir. Bir sonraki hadis de hemen hemen aynı diğer hadisimiz.
Cabir radıyallahu anhu şöyle dedi. Kânetil yahudu tekulu men ata imra'atehu fi kubuliha min duburiha ca'el veledu ahvele. Feenzelallahu azze ve cel nisaukum harthun lekum fa'tu harthakum enne şi'tum. Yahudiler bir kimse hanımına arkadan öne doğru yaklaşırsa doğacak çocuk şaşı olur diyordu. Bunun üzerine Allahu Teala kadınlarınız sizin tarlalarınızdır. Tarlanıza istediğiniz gibi gelin. Bakara suresinin 223. ayet-i kerimesini indirdi. Cafer bin Muhammed'in babasından Cabir radıyallahu anhu şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yagrifu ala ra'sihi thelâsen ve huve cunubun. Peygamber aleyhisselam cünüpken, yıkanması zorunluyken başına üç avuç ve üç kez su dökerdi Efendimiz Aleyhisselam. Üç avuç dök, yani bir avuç döküyor, sonra bir tane, sonra bir tane daha. Üç kez Efendimiz Aleyhisselam dökerdi, üç avuç. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi. Kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ya Cabiru e'alimte enne Allah azze ve celle ahya ebâke fekâle lehu temenna kâle uhya feuqtel fi sebilike merreten ukhra fekâle inni kad kadaytu ennehum la yerci'un. Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ey Cabir, biliyor musun? Allahu Teala babanı diriltti ve ona dile benden vereyim, dile benden vereyim dedi. Baban da yeniden diriltilip senin yolunda tekrar ölmeyi dilerim dedi. Yüce Allah da ben ölenlerin yeniden dünyaya dönmeyeceklerine önceden karar verdim buyurdu. Abdullah radıyallahu anh, Cabir bin Abdullah şöyle dedi. Eten Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem imra'aten minel ensari ferraşşet lehu savran leha ve savru en-nehalatul mujtemi'atu ve zebahat lehu şaten فأكل منها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم حانت صلاة الظهر فقام النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأ ثم صلى الظهر ثم أتي بعلالة الشاة فأكل منها ثم قام إلى العصر ولم يتوضأ ثم أتيت أبا بكر الصديق فقال لأهله هل عندكم شيء؟ قالوا لا. قال فأين شاتكم الوارد؟ فأتي بها فحلبها وجعل لنا منه لبأ فأكل منه وأكلنا ثم قام إلى الصلاة فصلى ولم يتوضأ. ثم أتيت عمر بن الخطاب فأتي بجفنتين فجعلت إحداهما بين يديه والأخرى من خلفه فأكل وأكلنا ثم صلى ولم يتوضأ. Peygamber aleyhisselam Ensardan bir hanımın evine geldi. Hanım daha önceden toplanmış olan hurmaları kendilerine sundu ve bir de Nebi Aleyhisselam için koyun kesti. Peygamber Aleyhisselam o hurma ve koyundan yediler. Bu esnada öğlen namazı vakti geldi. Peygamber Aleyhisselam kalkıp abdest aldı ve öğlen namazını eda ettiler. Daha sonra etin kalan kısmı getirildi, ondan yedi ve sonra ikindi namazını kılmak için kalktı, abdest yenilemedi. Sonra ben Ebu Bekir'e geldim ve o evdekilere yanınızda yiyecek bir şey var mı diye sordu. Onlar da hayır dediler. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir kuzulayan koyununuz nerede diye sordu. Onlar da koyunu getirdiler. Hazreti Ebu Bekir koyunu sağdı. Bizim için ağız yavrulayan hayvandan ilk sağılan sütü hazırladı. Bu Hazreti Ebu Bekir de bizler de o ağızdan yedik. Sonra Hazreti Ebu Bekir kalkıp namaz kıldı ve abdest yenilemedi. Sonra Ömer bin Hattab'a geldim. Orada Hazreti Ömer de Hazreti Ömer'e iki kase getirildi. Biri önüne, diğer arkasına konuldu. O da yedi, bizler de yedik. Sonra namaz kıldı, abdest yenilemedi demiştir. Yani buradan anlaşılan, yani ateşte pişen bir şeyden dolayı abdest gerekir mi gerekmez mi? Burada gerekmediği ile alakalı şeyi söylemek için bunu söyledi. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinat ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.